Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Genel olarak grafiğe baktığımızda sabah saatlerinde bir hareketlenme görüyoruz ve dün gece saatlerine doğru 3.025'e ulaşan Luna Classic'in değerlerinin 3.027'lere 26'lara kadar tekrardan yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Yine Luna Classic üzerinde önemli haberler gelmeye de devam ediyor. Piyasaya baktığımızda hafiften pozitiflik söz konusu durumda. Luna Classic'in bundan etkilenip etkilenmeyeceği tabii ki soru işaretler arasında. 24 saatlik hacime baktığımızda arkadaşlar önemli olarak 60 milyonlardan 76 milyonlara kadar yükseldiğimizi görüyoruz. Bu yükselme tabii ki beklenenleri karşılamazsa bile en azından bir artış görmek bizleri sevindirdi diyebiliriz. Yakım olaylarına baktığımızda 19.535 milyonluk bir yakım söz konusu arkadaşlar. 19 milyarlık bir yakım hala devam ediyor. Binance'in verileri gelmedi. Binance borsalarının verileri girdikten sonra ben 22-23'lere kadar yükselme ihtimallerini düşünüyorum. Yakım olaylarının, Luna Classic yakımlarının, tabii ki Binance yakımlarının sürekliliği de bizler için önemli faktörlerden birkaç tanesi arkadaşlar. Bunlar geldiklerinde de sizlere bildirmeye çalışmaya çalışacağız arkadaşlar. Güncel haberlerden anında haberdar olmak için de Telegram grubumuza ve abonelerinize açabilirsiniz arkadaşlar kanalımızda. Bunun haricinde Edward Kim'in de bir tweet'i var arkadaşlar. Burada yeni bir teklif bizlere sunuyor. Topluluk harcamaları için hesap verilebilirlik sağlarken zincire yeni faydalar çekmek için Terra Classic hibe programını öneriyorum. Lütfen bu Agora önerisi hakkında düşüncelerinizi paylaşın diye bizlere belirtmiş durumda. Arkadaşlar detayları da incelediğimizde böyle baktığımızda hemen buna tıkladığımızda bu tarz bir arayüze bizleri yolluyorlar. Bugün paylaştığı EDK 826'nın bizlere paylaştığı teklifte arkadaşlar hibe programı oluşturulması öneriyor EDK 208. Tabii ki burada da hibe detaylarından da bahsedilmiş, gerekçesinden bahsedilmiş, topluluk dağıtım talebinden bahsedilmiş ve 1.45 milyon USD Classic, 500 milyon da Luna Classic, yaklaşık 68 milyon değerinde olan talep ettiğini belirtiyor. Ve önümüzdeki 6 ay boyunca da program harcamaları çabalar için vakfı çalıştırmayı bütçelendirecek yüzde maliyet emek parantez içinde belirtilmiş diyerek de burada detayları belirtilmiş. Tabii ki EDK 208'in de önemli yerleri var arkadaşlar. Baktığımızda burada kendinden biraz bahsetmiş ve Ulusal Bilim Vakfı'ndan, ABD Savunma İleri Araştırma Projeleri Ajansı'ndan, Bill ve Melinda Gates Vakfı'ndan gibi önemli kuruluşlardan da hibe ödülleri aldığını biliyoruz EDK 208'in. Bu yüzden pozitif yönde gelişmelerini yapacağına EDK 208'e inancımız tam diyebiliriz. Bunun haricinde Rebels ekibinden yine açıklamalar devam ediyor. Her gün ya da kendi harika projelerini, ekiplerini geliştiren Terra Vita ekibine katılmak isteyen tanıştığım yeni geliştiriciye hayran kalıyorum diye belirtilmiş. Herkes de olumlulukla, güzellikle karşılıyoruz diye bize belirtilmiş durumda. Ve büyük tweette de arkadaşlar tüm takımların aynı olmadığını, yalnızca Classic'i, Terra Classic'i destekleyen profesyonel bir kuruluşla ilgisi olmadığını belirtiyor Terra Vita'nın. Ve bu tarz tweetlerde aşağıda aldığı tweetlere yönelik de görünüşe göre birileri onları irtibatsızlaşıyor diye hakkında kötü haberlerin çıktığını bahsedilmiş durumda. Fikir ayrılıklarından bahsetmiştik daha öncesinde. Terra Rebels Luna Classic için sahip olduğumuz son umuttu. Şimdi her şeyi mahvediyor diye sitem eden Golden Man'i de görüyoruz arkadaşlar. Çok fazla fikir ayrılıkları ve negatif yönde ilerlediğimizi söyleyen kişiler de mevcut durumda. Sizler de bu haberleri detaylıca inceleyip yorumlayarak kendi yatırımlarınızı buna göre yapmanızı öneririm arkadaşlar. Ekstra olarak da KuCoin'e de bir sistem söz konusu. LUNC Community'den yararlandınız. 1,2 yakma vergisini anında desteklemenin sonradan doğrulayıcı oldunuz diye stake ödüllerini fazlasıyla aldınız. Hepsini kendinde sakla diye KuCoin borsasına da bazı kullanıcılardan tepkiler de geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Yine haberler, gelişmeler oldukça bunları sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar günlük olarak para kazanabileceğiniz yeni bir siteden bahsetmek istiyorum. İyi miktarlarda kazanma fırsatları sunuyor. Gördüğünüz gibi %29'luk oranı ile kazançlarınızı katlayabilirsiniz. Ben de bu siteye gördüğünüz gibi yatırımlarımı yaptım ve günlük olarak çekmekteyim. Platform linkini aşağıda sizlerle paylaşacağım. İnceleyip yatırımlarınızı yapabilir, sizler de kazanabilirsiniz.